Selamünaleyküm arkadaşlar. Yapmış olduğum kontroller neticesinde makinem akşamdan şu saate kadar, yani şu saat dediğim 11, 11.30 civarı şu anda motorda çok hafif bir ısınma var. Şu yük çeker motorda çok hafif bir ısınma var. Şuradaki motoru çeviren trafom, adaptörüm maşallah buz gibi. Şuradaki devir dimlerin kontrol ediyorum ısısını. Gayet normal, ufacık bir ısısı var. O da gayet normal. Arkadaşlar, şuraya elimi bastırarak, şöyle elimi tutarak sıcaklığını ölçüyorum. El yakmayacak kadar bir sıcaklık var. Alternatörün kendi, pardon, <clears throat> alternatörümüzün kendisinde hiçbir sıcaklık yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır çalışıyor maşallah. Yalnız arkadaşlar, elektronik işlerinden anlayan arkadaşlarımızın deyimiyle gerçekten de bu şekilde yapılan cihazlarla olumlu bir sonucun alınması mümkün olmadığı ortaya çıktı. Çünkü neden? Arkadaşlar, benim 4 tane seri bağlı 48 voltluk akümün amper gücü 200 amper. Benim buradaki kurulumunu yapmış olduğum alternatörüm ise 60 amper. 60 amper ile evet şarj edilmez mi? Edilir. Ancak şöyle edilir. Aküler yükte olmazsa, yani akülerde harcama olmazsa fevkalade ama 2 saatte, ama 4 saatte, ama 2 günde, ama 4 günde. Yani illaki aküleri doldurur. Fakat şimdi benim evimin elektriğini idare eden kurulumdaki invertörümden 230 volt elektrik eve dağılım yapıyor. Tabii ki haliyle buzdolabım çalışıyor, televizyonum açık, yerine göre fırın çalıştırıyorlar, çamaşır makinesi çalıştırıyorlar, bulaşık makinesi çalıştırıyorlar. Bu da tabii ki akülerin çabuk bitmesine sebebiyet veriyor. Bu yüzden de arkadaşlar bu kurulum yeterli gelmiyor. Bu kurulumun yeterli gelmesi için dediğim gibi eğer akümüz 200 amper ise buradaki kurulumu yapmış olduğumuz alternatörün en azından 250 amper olması lazım ki akülerimizi rahat bir şekilde doldurabilsin. Yani burada amper gücü çok önemli arkadaşlar. Çünkü düşük amperle yüksek amper doldurulamıyor arkadaşlar. Faydası olmuyor mu? Oluyor. İlla ki faydası oluyor. Özellikle güneş panellerinin desteğiyle tabii ki akülerin dolumunda faydası oluyor. Bunu bu şekilde değerlendirerekten arkadaşlarım herkes hesabını yapsın. Ona göre planını, projesini kursun arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Herkesi seviyorum. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bendeniz kendi çapında şair ve aşık Bafralı Celil Özaşık. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teker teker çok çok teşekkürler ediyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve de dostça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.